Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Çok özlediğiniz karlı yollardayız. Gördüğünüz gibi şöyle bir etrafıma bir döneyim. Şöyle güzel güzel ağaç manzaraları, kar manzaraları. Otobanın kenarında bir yerdeyiz. Tırlar buraya çekmiş. Şurada da 34 plakalı bir tır var. Çok güzel ya, kar var ya hakikaten. O kadar soğuk değil hava, yumuşak bir hava var. Biz de şimdi güzel bir sefere çıkacağız. Güzel böyle yol manzaraları seyredeceksiniz karda. Bu manzaraları ben de özlemişim. Daha önceleri İtalya'ya falan giderken ya da Almanya'nın bazı bölgelerinde böyle kar manzaralarıyla karşılaşıyordum. Aslında en çok Avusturya'da yoğun bu karlar. Tirol bölgesinde falan. Ne bileyim ya, insanın içi böyle neşeyle doluyor. Çok böyle güzel manzaralar var. Ağaçlar falan buz tutmuş burada. Şurada bir dayı var. <laughs> Tuvaletini yapıyor. O da tırcı. Dayıyı biraz çekelim. <laughs> Trollemiş olalım. Yerler falan hep buz ya. Şuraya bakar mısınız? Hafiften böyle. Fena değil ama şurada ağaçlar falan var ya. Dehşet ya. Şey demiştiniz ya böyle kar manzaraları falan olursa böyle çek kenarıya. Ben de durdum burada. Bu manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Hem de videonun açılışını burada yapmak istedim. Tırlar burada çekmiş kenara takılıyorlar. Mola yapıyorlar. Bugün günlerden pazar, çıkamıyorlar tabii. Biz soğuk sebze meyve ürün taşıdığımız için ya da ekmek falan. O yüzden yollara çıkabiliyoruz. Bugün de yoldayız. İleride bakalım hava nasıl olacak. Yollar inşallah iyidir. Ya şuraya baksana ya, var ya. Bizim ülkemizde de var ama ha böyle manzaralar. Onu söyleyeyim. Şuraya baksanız abi. Çamlar, ladin ağaçları karlarla kaplı. Evet, sizleri fazla bekletmeyeyim. Asfinak'ın park yerindeyim. Tırlar burada molalarını yapıyorlar. İleride kahve içmeye yerleri var. İnsanlar burada küçük ihtiyaç molalarını karşılayabiliyorlar. Ortam güzel. Ya böyle bir yerde uyumak işte biz tırcıların en büyük avantajları. Böyle çok farklı yerlere gidip farklı yerler görüp oralarda böyle güzel manzara, temiz havası olan bölgelerde güzel güzel molamızı yapıp dinlenebiliyoruz. İhtiyaçlarımızı yapabiliyoruz. Tırın içi sıcacık, dışarısı soğuk, kar yağıyor falan. Düşünsene ayağını böyle uzattığını falan. Bu manzaranın tadını çıkarttığını. Evet, ben o zaman fazla bekletmeyeyim sizi. Güzel böyle yoldan kar manzaralarıyla muhabbet, sohbet eşliğinde devam edelim. Hadi başlıyoruz. Evet, hazırsanız yola çıkalım. Güvenliğimizi bir ayarlayalım. Koltuğumuzu çekelim. İmdatı bırakalım. Kalkamıyoruz çünkü vitesi D'ye geçirmemişiz. Bu güzel manzara eşliğinde ışık açık kalsın mı kalmasın mı? Kapalı olursa böyle, açık olursa böyle. Açık olsun, bir açık deneyelim ya ışığı. Vay anam vay. Bak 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 nasıl kayıyor pati şey yüklenince. Bak. <laughs> Felaket ya. Evet, sileceklerimizi de açalım. Sefere başladık, kar seferlerine. Birkaç arkadaş soru sormuş ya. Aa, kar kürem aracıyla geçiyor. Dayı biraz hızlı ol ya. Bunlar çok ağır gidiyorlar. Bazen yetişemiyorlar yani. Çünkü aşırı kar yağıyor. Bazı arkadaşlar şey yazmış yoruma. Demiş ki arkadaşımız, tırla karda kayarken Retarder çekersek ne olur demiş. Aslında güzel bir cevabı var bunun da. Oo, yollar bak sol taraf bayağı şey ha. Kar bastırmış biraz. Ulan 5 dakika mola yaptık. Her yer kar olmuş. Maut bölümüne geliyoruz. Şimdi burada sınır geçişi değil de bu. Şey geçişi gibi düşünün. Yukarı Avusturya bitiyor. Aslında sınır geçişi ama ülkeler arası değil. Bölgeler arası. Mesela Karadeniz bölgesinden Marmara bölgesine geçerken bir sınır çizmiş adamlar. Sınır gibi. Burada böyle. Her yerinde, her bölgesinde değil. Ama işte bu bölgeye hoş geldiniz, şuraya hoş geldiniz gibi ayırmışlar. Bu ışığı kapatırsak daha mı net olur? Beni çok iyi göremeyebilirsiniz ama. Ya beni çok net görmeniz önemli değil. Oo, tünel geliyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Tünel geliyor. Şimdi camı açacağız biraz. Vay be, şu karlı ağaçların manzaraları beni bitiriyor ya. Tünel sevenler yorumlarda kendinizi belli edin. Lastik sesi. Yemin ediyorum uyursun bu sesle ya. Vallahi uyursun. 4,5 kilometre tünel var. Buranın tünelleri hiç bitmiyor. Karda retarder çekersek bir daha bu koltuğa oturamayız. O son sürüşümüz olur büyük bir ihtimalle. <laughs> Yani karda kayarken bile adam karda kayarken direksiyonu tutup kendini toparlamaya çalışırsın. O an retarderi kimse düşünemez. Biraz garip bir soru olmuş. Sorusu bence şöyle olmalıydı. Abi karda giderken karlı havalarda, karlı yollarda retarder kullanırsak ne gibi durumlarla karşılaşabiliriz? Bu da çok mu arabesk oldu ya? Yo, normal. Bence olması gereken soru. Karda retarder genelde çekmeyin derler, kullanmayın derler. Benim tecrübelerime göre karda retarder çekilmesi çok, yani yol buzlu falansa kaydırabilir arkadaşlar. Genelde ayak frenini böyle ufak ufak pompalıya pompalıya. Retarderi de çekiyorsanız bir kademe kullanabilirsiniz. İki kademeyi de deneyin. Yani bu tamamen deneme yanılma yöntemiyle olur. Bilemezsiniz ki. Yolun yüzeyini de kestirebilirsiniz sadece. Ama tabii tecrübeyle sabit bir durum. O yüzden denemekte <laughs> fayda var diyeceğim ama şimdi size detaylı gösteririm burada. Tamam, uygulayalım ya. Uygulayalım. Karda retarder bir çekelim bakalım ne oluyormuş. Birebir ama işte yol bakalım bu tünelden sonra yolun durumu ne olacak onu bilmiyorum. Ya 5 kademe retarder de çekilmez. Hani bir kademe, iki kademe falan çekersiniz. Hafif hafif ayak freniyle de pompalarsanız bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ben genelde öyle yapıyorum. Genelde ayak frenini kullanıyoruz ama çok böyle yolun çok karlı olduğu bir durumda da retarderi kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bence kullanmayın, yoksa o son kullanışınız olur. Olabilir, Allah korusun ya. Bu işler şakaya gelmez arkadaşlar yani. Riske atmadan hafif hafif bu direksiyonu deneyerek, kendinizi, aracı iyi tanıyarak, o yolun durumunu analiz ederek kendinizi o stres ortamından, o hengameden kurtarabilirsiniz. Zaten bu işlerin asıl şeyi çok sakin kalmanız. Bu işin temel noktası sakinlik. Ne olursa olsun, hangi durum olursa olsun sakinliğinizi koruyacaksınız. Siz tır şoförü olarak sakin olmak zorundasınız. O zaman benim Karda kayan tır videolarını izleyin. Bakın orada ne kadar <laughs> sakinim diyeceğim ama orada sakin değilim ama aslında sakinim. Durumu yani ortamı yönetmeye çalışıyorum. Ama ne olursa olsun sonuçta bu tır var. Altınızda yüklü bir araç. Kaymanız çok sıkıntı olabilir. Lan bir de bu videoda kayıyormuşuz. Olacak iş değil. Evet, hazır mıyız? Çıkıyoruz. Ama karlı yol değil ya. Karda yani kaydırmayı deneyecektik ama yine de yağıyor. Bak kar yağıyor. Yolun sol tarafı böyle biraz sıkıntılı. Ama ilerlere doğru bence biraz, şu ışığı bir açalım. İlerlere doğru biraz şey olabilir. Bu değil de bayağı sis var ya. Kar fırtınası mı var, sis mi var? Buralarda yokuş aşağı iniyor. Mecbur retarderi tek kademe kullanmak durumundayım. Bu yolda bir şey yok şu anda. Ha, bir şey var, pardon, manzara var. Evet, karlar düşer. Düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Ha, 1 kilometre sonra bölge geçiş sınırına geleceğiz. Tabii orada sınır dediğime bakmayın. Yani aslında orada otoban paraları ödeniyor. Otoban gişe noktaları. Aslında bu sınır geçişlerinde sadece tabela koyuyorlar. Hani bu bölgeye hoş geldiniz gibisinden. 700 metre sonra sınırı geçeceğiz. Ama bugün çok uykuluyum ya. Niye acaba? Uykumu alamadım abi. Çocuklardan evde dinlenemiyorsun ki ya. Gece işlerim oluyor. Bazı geceler. YouTube'la alakalı yine işlerimiz olmuş oluyor. Bak retarder sesi bak. Burası otoban paraları ödenen yer. Burada aynı zamanda Asfinak dediğimiz şey de var. Yolların durumuna bakıyor. Yani herhangi bir arızada bu yol temizleme şeyleri, çalışmaları falan hep böyle bir kontrol noktası gibi bir yer yani. Vay vay vay, manzaraya bak bak. Demek ki onu başka bir zaman deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün onu deneyimleyemedik. Karda retarder olayını. Çünkü yollar açık şu anda. İyi temizlemişler ha, Allah var. Gerçekten iyi temizlemişler. Benim 101 kilometre daha yolum var. Saat 5.30 gibi adreste olacağım. Ekmek yüklüyüz. Ekmek var, bak onu söylemeyi unuttum. Yine ekmek taşıyorum. 3 yere mal boşaltacağım bugün. İlki 101 kilometre var. İkincisine 140 civarlarında. Üçüncüsü de 150. Yani aslında totalde 150 kilometrelik bir menzilim var. Ama onu 3'e bölüyoruz. Hatta bir tanesini yarın indireceğim. Bu arada yorumlarda şunu da duymak isterim. Fikrinizi almak isterim. Bu kamera beni mi çeksin? Şu koltuğa mı koyalım? Başka bir koltuğa mı koyalım? Yani bu ortam ışıkları falan, hani bilgi verin. Ben genelde kafaya takıyordum, gidiyordum. Şimdi ekstra böyle ekipmanları dediğim gibi çoğaltıyoruz. Farklı kamera açıları var. Tabii ki size soruyorum. Her kafadan farklı bir ses çıkıyor. Onun kararını vermek zor. Yine son kararı ben vereceğim ama yine de ben farklı bir fikir gelir mi diye hani merak ediyorum. Evet, karlı kayın ormanında yürüyorum geceleri. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleri.
Şarkının devamını bilmiyorum söyleyeyim. Güzel uydurdum ha. <laughs> Of of of, şuraya bak ya, var ya. Manzaraları gerçekten harika ya. Hele şu sol tarafımı göremiyorsunuz. Orada da köyler var, böyle yerleşim yerleri var. Ama şey yani böyle derme çatma böyle evler hani tarzında böyle tek katlı, üçgen çatılı falan. Tam sizin sevdiğiniz yine mi tünel? Bu ses olayında daha canlı alacaksınız. Bundan sonraki videolarda onun da bilgisini vereyim. Mikrofon da sipariş ettim, o da gelecek. Mağazaya gidip alamıyoruz. Yani alabiliyoruz, internetten sipariş ver. Onlar onay verirse git mağazadan al, varsa eğer, yoksa yine bekle falan. Bayağı hikayeler. Evet dostlar, manzaranın da biraz tadını çıkarttınız. Çaylarınızı, kahvelerinizi yudumladınız değil mi? İşinizi biliyorsunuz vallahi. Vallahi işinizi biliyorsunuz. Biz burada soğuktan ellerimiz donsun. Siz de orada çaylarınızı, kahvelerinizi için, keyfini çıkartın. Şaka yapıyorum, benim de tırım şu anda sıcak. Ayaklarıma vurmuşum. Vallahi benimkisi sizden daha keyifli, onu söyleyeyim. <laughs> Şaka bir yana fazla sevinmeyin yani. Benimkisi daha keyifli abi. Ben manzaramı seyrediyorum. Aa, bugün çay almayı unuttum evden. Bak çay alacaktım, çay almayı unuttum. Nasıl unuturum? Sıcak bir şey geçecekti boğazıma. Bu arada tıra da bayağı böyle bütün kış gelince şeylerimi diziyorum. Yani erzaklarımı falan daha çok çoğaltıyorum kış gelince. Bu benim şeyimdir yani, totemimdir. Her kışın malzemelerimi daha böyle çoğaltırım. Çünkü derler ya kara kış falan. Uf uf, evlere neler yapmışlar be. Böyle ışık yapmış yukarı çıkan. O evinin bahçesine yapmış. Yukarı çıkan ışıklar var. Onu da anlamadım <laughs> niye yukarı çıkan ışık. Onun üstüne de geyiği koymuş. Abi koysana geyiği aşağıya. Ama güzel yapmış. Ben bu soğukta hayvanları tabii düşünüyorum. Hayvanlar neler yapıyor diye. Ya aslında çok güzel manzaralar var. Buralarda herkesin o şeyi yapamıyor. Cesareti gösteremiyor. Dağlara falan çıkanlar oluyor ama çok farklı şeylerle karşılaşıyorlar. Böyle havalarda dağlara falan çıkıp o manzara fotoğraflarını, manzara şeylerini yapan, bu fotoğrafçılıkla uğraşanlar var. Ya da videografiyle, konuşamadım da. Onlar da böyle drone'la falan güzel çekimler gerçekleştirmek istiyorlar ama bunu yapan birçok kişiden dinlediğim şu. Yani ayılar oluyor, kurtlar oluyormuş, böyle değişik değişik hayvanlar. O yüzden kimse cesaret edip de çıkamıyor. Çünkü yem olabilir. Bu da bir sıkıntı yani. Bu da bir sıkıntı değil, başlı başına bir <laughs> gidiş yani, ölüm. Bir sıkıntıdan ziyade daha böyle hayatının bittiği bir nokta yani olabilir.
Sıkıntı. Baksana çok güzel ışıklar koymuşlar. Niye abi bu ışıkları koymuşsunuz? Millet yürüyüş yapıyor. Şu otobanın kenarından ormana giren yollar var. Burada böyle ışıkları koyuyorlar ki aydınlansın. Ya sonrası her yere ışık koyman lazım. Ama şimdi tabii yürüyüş yapamaz. Belki boyu kadar kar yağmıştır yani. Kenarlardaki karlar erimiyor çünkü hava çok soğuk. Yağıyor yağıyor yağıyor, nereye kadar yağarsa. Bir metreyi geçiyor kar vardır yani. Hele dağlarda falan onları hiç söylemiyorum bile. Evet. Şeritten çıkmayı da kapattık. Ses falan yapmıyor. Yine bir tünel her zamanki gibi. Benim de bayağı yolum varmış ya. Vallahi bir saat yolum var. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.